Arkadaşlar merhaba. Bizim çimimizin aynısını Bombiş'e de yaptık. Şimdi çimlerimiz büyüdü güzelce. Şimdi getirdim bakalım. Evde karın, karnı ağrıdığında, başı ağrıdığında yemesi için böyle özel bir çim yaptık. Bakalım yiyecek mi? Bombiş gel. Hadi ye bakalım. Heh. Afiyet olsun. Kedisi olan herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok işe yarıyor. Gümüş de bu şekilde yiyordu. Diğer videolarımızda görmüşsünüzdür. Bombay de çok sevdi şimdi. Genelde başı ağrıdıkları zaman tüketiyorlar. Dışarıya çok fazla çıkaramıyoruz kış günü. O yüzden böyle bir çözüm buldum. Çok da işe yarıyor. Hem de midesinde biriken tüyleri atmasını sağlıyor. Hani bazen malt kullanamıyoruz çünkü. Mesela e, Bombay malt yiyor ama benim Gümüş yemiyor maltı. O yüzden biz genelde çimle geçiştiriyoruz. Sevdin mi sen? Afiyet olsun. Koş hadi, bugün çim yeme zamanı. Ha? Oy benim güzelim. Afiyet olsun. Sevdin mi çok? Gel gel biraz daha ye. Al bakalım.